Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SurvivalGames oynayacağız arkadaşlar. Ee, Survival Games'e başlıyoruz. Daha ilk video Samet Kanka rotaya gel.
Beni gördün mü?
<laughs>
Beni gördün mü? Aa, rota da arkamdaymış. Mallık niye yaptım ya? Beni gördün mü sen?
Yok.
<laughs> Bir daha senin önünde de yapacağım bunu bek. Arkandayım şu anda.
Al şunları la.
Gel gel ben çıplak dolaşacağım.
Arkadaşlar az sonra
<laughs>
<laughs> az sonra konuya giriş yaparız. Bismillah. Evet.
Benim adım Rıfkı.
İnşallah bu <laughs> İnşallah çıkar video.
İnşallah Ekber.
Oğlum ne diyor? Oğlum ben bir şey pislik aldım ya.
Yapılmazsa oğlum Al al Avni al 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 al. Avni eziksin, al bari şunları.
Çöp aldım. Çöp aldım hep.
Al. Al.
Ma var zaten.
He, zincire yakışlar mı?
Yok.
Salak, ben attım sana oldu fakir. Çakmak da verirdim ama benim yemeğim yok lan.
Hop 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 hop. Var bende.
Bin.
Yemekten mor bir şey yok.
Bin ne la? Bin bin.
Gel kanka.
Bu espriden sonra Arşimet öldü.
Arkadaşlar çok sınavımız vardı, o yüzden dolayı video çekemedik.
Ya tamam ya, senin sınavını bilmiyorum.
Eee Teoglu ediyoruz.
Teoglu lanetleme kampanyasına girmek için
<laughs> Biri tuşlayın.
diyor.
Peki kim?
İkiydi oğlum, iki. Yanlış biliyorsun salak.
<laughs> Arkadaşlar ee, Samet Çağrı banlandığı için Bedion Bedion sağ olsun.
Al bunu da. Lanet olası. Da. Aklıma getirme şer.
Mal mal boşu boşuna bana atıyor suçsuz yere. Ee, Samet benim çarla girdi, ben de bununla girdim. Allah!
Çağırırız yani.
Arkadaşlar işte bu Teok sınavından dolayı ha sen geldin mi buraya?
Ama ben orayı yaladım, geldim, oynadım. Sen de hala da benim arkamdan geliyorsun şimdi.
Arkadaşlar çok sınav olduğu için video çekemedik işte.
Tamam abi, senin T O K sınavını ben sus da. Morallerimiz düşür.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Galiba burayı niye atlayamadım. Abi Allah cezanı versin. Burayı ben atlasam.
Kanka dur kanka.
Dur sana item vereceğim. Dur dur. Seni var ya dizeceğim. Dizmezsem şeref.
Dur kanka.
Dur Avni adam gibi kalk. Sen adam gibi dur bak. Avni adam gibi.
Abi hemen iki daha. İn aşağı.
Avni alırsın şimdi başını.
Al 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 al. Ben kardeşime bırakıyorum.
Bak bak bak.
Al mal al hayvan.
Oo. <laughs>
Ben sen miyim la?
Oğlum hiç halim yok ya. Hastayım zaten.
Çakmak vereyim mi? Al.
Var kanka.
Hasta mısın? Sabahtan beri konuşuyorsun, o yüzden ağzın yoruldu, hala hastayım diye söyle.
Aynen. Arkadaşlar iki <laughs>
Hastayım da. <laughs> Konuşma bilmiyor.
Oo.
Allah belanı ver.
Arkadaşlar
Şerefsiz.
La dur. <laughs>
Abi sana çakmak attım değil mi?
Attın da. Arka Samet.
Allah! Ananı!
Samet okladım. Okladım bir daha gel.
Oğlum çık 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 motherfucker.
Gel. Gel buraya, gel buraya gel.
<laughs> Bak silahla ateş ediyor.
<laughs>
Ne çıldık la. Avni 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 adam.
Oğlum adam ne yapıyor ya?
Bak bak salak işte de salak yani sen de ondan salaksın. Vur bana bir tane. Vur vur la.
Okladım onu.
Ya bir şaplak bile vuramıyorum ya.
Sen vur.
Geç o zaman geç. Vuş.
<laughs> Ağza kafa attım.
Gel. <laughs> Gel gel dur dur. Vuş.
Oha.
Oğlum jitter click değil bir
Oğlum abi ne yapayım ya?
Oğlum.
Koşarak yemek yemek.
Şaban Pam.
<laughs> Arkadaşlar üç elden beri denemeye çalışıyoruz.
Dört.
Olmuyor. Aynen dört.
Oluyor da.
Ha, oluyor, team çıkıyor. Adam envanter düzeni yapıyorken geliyor falan.
Hayır.
Aa ya kazan.
Oluyor da olmuyor. Al salak kırdı kırdı.
<laughs> Ağzım yoruldu. Vallahi konuşamıyorum ya.
Hani bir şaplakla
Arkadaşlar biz bir tane daha SurvivalGames video çekmiştik.
Şaplak ne lan?
Orada şey
Abi gördüm senin yapamadığını Samet babam böyle yap.
kestim mi?
Kesin tabi la ben sen mi?
Tabii ki de. Arkadaşlar e, bir tane daha sonra Aa sus ya!
Abi gel gel. Al şunu al. <laughs>
Ay, altı at. Bir SurvivalGames video çekmiştik bir tane daha.
O bir daha değil, al şunu da.
<laughs> Bir tane daha SurvivalGames video çekmiştik arkadaşlar.
Yani full B S L'de dizdim değil mi ben?
Samet abi sus da sus.
Al bunu da al bunu. <laughs> Allah cezanı versin abi.
La dur. Bir tane daha SurvivalGames video çekmiştik. Orada bu konudan bahsetmiştik. Onu bir hata oldu, onu atamadık ama düzeltip atarız onu da. Orada açık açık bahsediyoruz resmen.
Yalan benim internet kötü.
Da Samet.
Arkadaşlar yalan değil ya, benim internet kötü olduğu için flash'ın da boyutu mu ne yetmiyormuş, saçma saçma şeyler, o yüzden onu atamadım.
Hayır. <laughs> Kanka demir ya da diamond'ı var mı ki?
Benim demirim yok. İki tane olsa ben yapacağım değil.
Ooo.
<laughs> Ama yemeğim yok, yemek versene bana.
Geber pislik, geber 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 geber.
Ne yapacağım? Aa yanmadı reis.
Kanka gel adam arayalım.
Yemek atar mısın kardeşim bana?
Uf çok güzel F P S aldım var ya.
Kaç aldın? Yüz.
doksan.
<laughs> Ama yemek at dedim, bir tane ekmek attım.
Daha demin aldım.
Ama atma demek için fazla bak.
Arkadaşlar şu an var ya acayip halsizim. Daha deminden beri aynı şeyleri
Evet ya, full demir set oluyor Ne güzel konuşuyoruz.
<laughs>
Nonoş Power.
Senin. Hadi videodan diye bak, küfür ettirtme beni.
Power Show. Ding ding ding.
Kanka olta at ya.
Abi atayım mı? Al.
Adam bir bak ya. Samet ditmeç var.
Bu espriden sonra Arşimet öldü.
Ditmeç başlıyor. Eee.
Avni demirim var mı?
Aa orada.
Demirim var mı Avni'cim benim canım benim.
Laz dur da ok yapayım ha buradan ya.
Bana da versene aşkım.
Ha bekle.
Bak.
La Samet. <laughs>
Oltayla Orada da tıma ay doğru bağlı.
Samet yapamıyorum işte ya.
Arkadaşlar tasarımcımız olmak isteyen de altta yorumlarda belirsin, biz onu Skype'den ekleyelim.
Aynen aynen. Aynen.
Skype'ını, ismini, soyadını, gerek yok soyadına. İsmini versin. Ee, bir de Skype'ini versin yeter. Ah tribit.
<laughs>
Oh yeah. Aha başlamışım. Oh yeah. Hey zincir set, sen buraya gel. Ne yapıyorsun lan adamım? Senin o güzel makronu isterdim ama Avni sen bana ne dalıyorsun bebeğim? Sen demir set buraya gel. Pis köpek. Adamın ismi bile makro amına. Tövbe. Bak o adamsı bro.
Kestim.
Push. Avni ne güzel ses çıkar. Avni! Avni! Oh yeah.
Kestim onu.
Avni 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 cim benim canım benim minik sevgilim aşkım bebeğim atma sakın bak.
Kanka Katniss atar mısın?
Avni bana yemek ver lan, çubuk ver, bir şey ver de Avni ya. Hepsini sen aldın ha.
Diamond kılıç yapacaksın da.
Diamond kılıç yapacaksam şerefsizim. Ver ver ver.
Tamam go go.
Avni ne bu ya? Hiçbir şeyim yok ha. Okum var.
Arkadaşlar bir de Samet'in skin'i e, premium'u banlandığı için premium'u banlandığı için e, benim skinimle girdi.
Ha, dı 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 dı. Oo, bak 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 bak. Bak bak.
Ben de burada on milyonluk bir pireyle girdim.
Evet ya, benim skinim de zaten bunları biz kimseden almadık.
Samet'inki de bunun siyah zaten.
Bunu siyah.
Kanka hadi başlayalım ya.
Başla o zaman Avni.
Samet yapma ya. Kanka ya.
Fuşka.
Samet.
Fuşka. La oğlum ne oluyor lan? Yanıyorum abi, gel kılıç gel gel. Gel.
Hayır.
Motherfucker. Ama kendi kendini yakmaya çalışan ilk yaratık. Vuş. Motherfucker.
Yandım mı? Hayır hayır.
Ya abi gel de ya, gel de ya.
<laughs> Samet şerefsizlik yapma bak, ben seni bekledim kanka.
O adamlar gibi kaçmasana ya.
Adamsan. Adamsan Samet.
Oo.
Adamsan kardeşim.
Vuş.
Adamsan bak. Adamsan.
Atladım lan.
Yemek yiyeyim bari. Yemek yiyeyim tamam. Yemek yiyeyim.
Hayır adamım.
Allah rızası için ya.
Ben de açım. Bak. Al lan al al. Al. Senin için Al al.
Allah rızası için ya. Adamsın kardeşim be.
Ee, yattım aşağı la, gördün mü?
G G.
Cici diyor la.
<laughs>
Dur be.
Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, videoya like atmayı unutmayın. Gerçek ya
Ay bir bölüm sonuna gelmeyiz. Anlattım. Başta özet veriyoruz arkadaşlar.
an Aynen arkadaşlar işte Samet anlatsın bu konuyu.
Arkadaşlar işte. Dur bak ver.
Samet anlatsın.
Arkadaşlar yan yana olduğumuz için evet.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar konu şu. Bizim niye video gelmiyordu? Özet yapıyoruz şu an. Video niye gelmiyordu? Video Teok olduğu için gelmiyordu. Teok olduğu için atamıyorduk. Sonra arkadaşlar Teok bitti. Atma devam edeceğiz. Daha sık video gelecek. Şu an Cahil Oyun pek de yaptık. Var hepsi. V üç de oldu. V üçe kadar var. Hepsini teker teker paylaşacağız. Arkadaşlar harita tanıtımlarında da diğer harita gitti. Çünkü benim bilgisayarda sorun var. Yani ne çekmesi çekmedi. Sorun var arkadaşlar. O harita gitti ama patlak hali var. <laughs> Patlak halini bulabilirsem düzeltebileceğim kadar düzeltirim. Arkadaşlar başka bizim tasarımcımız olmak isteyenler e, ne yapsın? Yorumlara ismi ve Skype'ini yazsın. Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.